There's a question that um, uh, comes in from the email.
E-posta yoluyla gelen bir soru var.
It states, "Hello, I hope this email finds you well.
Şöyle diyor. Merhaba, umarım bu e-posta size iyi bir zamanda ulaşır.
My name is Radil Delvance.
Benim adım Radel Delvance.
I am an author of Christian fiction from California, and I have been following and watching your organization's videos and other content for a few weeks now.
Kaliforniya'dan Hristiyan kurgu kitapları yazan bir yazarım. Ve birkaç haftadır kuruluşunuza ait videoları ve diğer içerikleri takip edip izliyorum.
I consider myself a Christian Gnostic in that I believe Christ is the Son of God.
Kendimi bir Hristiyan gnostik olarak görüyorum. Yani Mesih'in Tanrı'nın oğlu olduğuna inanıyorum.
However, I don't believe the God of the Old Testament to be the one who sent him.
Ancak eski ahitteki Tanrı'nın onu gönderen Tanrı olduğuna inanmıyorum.
Rather, I believe the true God to be the one spoken of by Jesus in the New Testament.
Aksine gerçek Tanrı'nın yeni ahitte İsa'nın bahsettiği Tanrı olduğuna inanıyorum.
In this regard, I believe many esoteric faiths, such as Gnosticism, uh, can help fill in many of the gaps left in Christianity.
Bu bağlamda Gnostizm gibi birçok ezoterik inancın Hristiyanlıkla eksik kalan noktaları tamamlamaya yardımcı olabileceğini düşünüyorum.
I have been studying theology and different stories of creation for quite some time, and I have a question that I thought you could perhaps answer.
Uzun zamandır teoloji ve farklı yaratılış hikayelerini inceliyorum. Ve sizin cevaplayacağınızı umduğum bir sorum vardı.
There's a hypothesis that all or some of the humans on earth are incarnations of the fallen angels.
Şöyle bir hipotez var. Dünya üzerindeki insanlar aslında düşmüş meleklerin enkarne etmiş halleri olabilir.
That because there was no path to redemption for the angels that turned away from God to join Lucifer, that they were given the option of being born again after Christ's resurrection.
Tanrı'dan yüz çevirip Lucifer'a katılan melekler için bir kurtuluş yolu olmadığından, Mesih'in dirilişinden sonra onlara tekrar doğma seçeneği sunulmuş olabilir.
By forsaking their divine status and powers, they could have their egos and sins destroyed and be remade in God's image as a human, thus gaining a second chance and a path back to God.
İlahi statüleri ve güçlerinden vazgeçerek insan suretinde yeniden doğmuş, böylece egoları ve günahları yok edilip Tanrı'nın suretine yeniden yaratılmış olabilirler. Bu şekilde ikinci bir şans ve Tanrı'ya dönüş yolu kazanmış olurlar.
Would your religion agree with that hypothesis?
Sizin dininiz bu hipotezi kabul ediyor mu?
What is your church's teachings fate of the fallen angels as is pertained to the end times?
Düşmüş meleklerin kaderi ve onların ahir zaman ile ilişkisi bağlamında sizin ekolünüzün öğretileri nelerdir? Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Thank you so much for your time, Radil."
Radel.
God bless you, and thank you for your question.
Allah seni korusun. Soru için teşekkür ederim.
And I think that it's excellent that you are taking the wisdom that's available in the Gnostic texts and the apocryphal writings, because uh, we know that Amir al-Mu'mineen, Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam said that most of the truth is found in that which the people deny, and certainly these texts uh, are largely denied and rejected by the mainstream body of Christians and Muslims and Jews.
Bence Gnostik metinlerde ve apokrif yazılarda bulunan hikmetten yararlanman çok güzel. Çünkü biliyoruz ki Emir el-Müminin İmam Ali bin Ebi Talip şöyle demiştir. Hakikatin çoğu insanların inkar ettiklerindedir. Ve gerçekten de bu metinlerin büyük kısmı Hristiyanların, Müslümanların ve Yahudilerin ana akımı tarafından reddedilmiş ve inkar edilmiştir. Bu açıdan baktığımızda yaklaşımın çok güzel.
So that's excellent. As far as his hypothesis goes, uh, that's a very interesting one.
Hipotezine gelecek olursak, bu gerçekten de ilginç bir hipotez.
And uh, for us, uh, we would agree with that, uh, because we believe that there are angels, good and bad, not just the fallen ones or the, or the ones that come from the seed of Satan, or the ones that followed the Shaitan or follow Satan or have a pledge of allegiance to Satan.
Ve bize soracak olursan biz bu hipoteze katılıyoruz. Çünkü biz yalnızca şeytanın soyundan gelen ya da şeytana uyan ya da şeytana biat eden düşmüş meleklerin değil, iyi meleklerin de olduğunu ve onların da dünyaya geldiğini, özellikle de bu zaman diliminde geldiklerini düşünüyoruz. Bunun çeşitli nedenleri vardır.
But we believe that also the good angels, many of them incarnate on earth, especially in this day and age, and for various reasons.
Ve burada mesele sadece düşmüş meleklerin yeryüzüne inmesiyle sınırlı değil. Biz inanıyoruz ki birçok iyi melek de yeryüzünde ete kemiğe bürünmektedir.
So we believe that uh, sometimes uh, they incarnate on earth due to mistakes that they have committed.
Bu nedenle biz meleklerin bazen dünyaya işledikleri bazı hatalar sebebiyle bedenlenerek geldiklerine inanıyoruz.
And we have narrations from the Ahlul Bayt that speak about two angels by the names of Harut and Marut.
Ve Ehl-i Beyt'ten gelen bazı rivayetler Harut ve Marut isimli iki melekten söz eder. Bu rivayetlerde denilir ki bu iki melek insanlık hakkında kötü konuşuyorlardı.
And the narrations have said that these two angels, uh, they were speaking bad about mankind, looking down upon mankind, not being able to understand why mankind is God, they
İnsanlara üst perdeden bakıyorlardı. İnsanların neden Allah'a isyan ettiğini anlayamıyor
Ve kendilerini insanlardan üstün görüyorlardı.
thought themselves to be better. And in order that God may teach them a lesson, he caused them to come down and incarnate in human form.
Böylece Allah onlara bir ders vermek için onları yeryüzüne insan suretinde gönderdi.
And so they had to wear these bodily, um, you know, human suits, and they were bound by all of the types of desires uh, and fitnas uh, and tests and tribulations that human beings have to endure uh, during their life.
Böylece onlar da insanlar gibi birer bedene büründüler. Tıpkı insanlar gibi arzulara, fitnelere ve zorluklara tabi oldular. Tüm bu sınavlar içinde yaşamaya başladılar.
And uh, during the course of the test, the narration describes that they fall into the mistake of getting drunk, they fall into the mistake of committing adultery, and they also fall into the mistake of committing murder, thus proving that the task of being a human being is not an easy one, and that human beings that are born have in them two aspects, an animalistic aspect, which is the desires and the urges of the self, and they also have a heavenly uh, aspect of divine wisdom.
Ve rivayet bu testin sonunda onların bir takım hatalara düştüğünü anlatır. Sarhoş olmak, zina etmek ve adam öldürmek. Bu üç büyük hataya düştüler. Bununla şu kanıtlanmış oldu. İnsan olmak kolay bir mesele değildir. İnsan içinde hem hayvani yön taşıyan, yani nefsi ve arzuları olan, hem de ilahi yön taşıyan, yani hikmetli bir ruha sahip olan bir varlıktır.
And whoever's divine wisdom or their soul is over is able to overcome their desires or their self, then they are better than the angels, just like Adam was.
Kim nefsini ve hayvani arzularını ruhunun ve aklının hakimiyeti altına alabilirse, o kimse meleklerden bile üstün olur. Tıpkı Adem'in olduğu gibi. İşte bu yüzden Allah meleklere Adem'e secde etmelerini ve ona itaat etmelerini emretmiştir.
Why God commanded the angels to prostrate and obey Adam, and he was given authority over them, while those who were born into the human body and their desires or their animalistic instincts uh, were the ones that overcame the divine wisdom that they had inside of them, then these individuals or these human beings end up becoming worse than the animals because they had that which the animals don't have, and yet they behaved in the same way that the animals do.
Çünkü Adem'e onların üzerinde bir otorite verilmişti. Ama insan bedeninde doğanlardan öyleleri vardır ki onların içlerinde bulunan ilahi hikmet veya manevi yön, hayvani içgüdüleri ve arzuları karşısında mağlup olur. İşte bu kişiler hayvanlardan daha aşağı bir seviyeye düşerler. Çünkü onların sahip olduğu ilahi akıl ve ruh gibi bazı yetiler hayvanlarda hiç yoktur. Ama buna rağmen onlar hayvanlar gibi davranırlar. Hatta daha da beter hale gelirler.
And so we believe that angels make mistakes.
Dolayısıyla biz meleklerin de hata yaptıklarına inanıyoruz.
Uh, they made many mistakes.
Onlar pek çok hata işlemişlerdir.
They objected to the very creation of Adam and questioned it in the Holy Quran with God.
Kur'an'da anlatıldığı üzere Adem'in yaratılışına dahi itiraz etmişlerdir. Bu yaratım sürecinde Allah'ı sorgulamışlardır.
And some of the narrations state that as a punishment for that, they were condemned to uh, make a uh, to circle around the heavenly uh, Kaaba or the heavenly temple that exists in the fourth heaven.
Bazı rivayetlerde şöyle anlatılır. Bu itirazları sebebiyle Allah onları cezalandırmıştır. Ve ceza olarak da onları dördüncü kat semada bulunan göklerdeki Kabe'nin etrafında dönmeye mahkum etmiştir.
And uh, many of them have incarnated into the earth as part of their natural progression or advancement.
Ve onların birçoğu da yeryüzünde kendi doğal tekamüllerinin ve ilerleyişlerinin bir parçası olarak enkarne etmişlerdir.
Um, because if you're an angel, your free will is somewhat limited as to where if you're a human being, uh, you have absolute free will according to other narrations.
Çünkü eğer bir meleksen, senin özgür iraden belli ölçüde sınırlıdır. Ama başka rivayetlere göre bir insan olduğunda tam anlamıyla özgür iradeye sahip olursun.
And we believe that the traditions of Muhammad and the family of Muhammad, the hadiths, make it very clear that Iblis and all of his companions incarnate on earth.
Ve biz Muhammed ve Ali Muhammed'in hadislerinin bu meseleyi çok açık bir şekilde ortaya koyduğunu görüyoruz. İblis ve onun ashabı, yani şeytani varlıklar da yeryüzünde bedenlenmişlerdir.
They've had many incarnations.
Birçok kez enkarne etmişlerdir.
Um, and the narrations state that in the time of the Qa'im, they will incarnate as religious scholars and leaders that, that are attempting to mislead people from the truth, that the shayateen, these fallen angels, actually uh, incarnate and, and become scholars, imams, mosque readers of the Quran, people that teach the narration and the history of the Prophet Muhammad They're disguised as uh, these uh, righteous beings, but really they're devils or fallen angels.
Ve rivayetlerde şu şekilde anlatılır. Kaim'in zamanında, yani Mehdi'nin zuhuru sırasında bu şeytani varlıklar din alimleri ve liderler suretinde enkarne edeceklerdir. Bu sahtekar din alimleri insanları hakikatten saptırmaya çalışan kimseler olacaktır. Rivayetlerde anlatıldığına göre bu şeytanlar, yani düşmüş melekler, yeniden bedenlenerek Kur'an okuyucusu, imam, minberlerde hutbe okuyan ve Hazreti Muhammed'in hadisleriyle tarihini öğreten insanlar olarak zuhur edeceklerdir. Dışarıdan bakıldığında çok dindar ve salih kimselermiş gibi görünecekler. Ama aslında onlar şeytanlardır, düşmüş meleklerdir.
Uh, we also know that many of the rulers uh, of the world that are appointed as kings, that these are actual incarnations of fallen angels.
Ayrıca şunu da biliyoruz ki, dünyada kral olarak atanan birçok yönetici aslında düşmüş meleklerin enkarnasyonlarıdır.
And we see the episode in the New Testament of the last of the temptation of Jesus Christ, where the devil uh, gives him an opportunity to be like uh, those other rulers, to be given authority by Satan as proof that he is the one who appoints his close ones, the fallen angels, as uh, rulers and leaders of the earth.
Ve biz bunu İncil'de İsa Mesih'in sınanma sahnesinde açıkça görüyoruz. Orada şeytan İsa'ya diğer dünya yöneticileri gibi olma fırsatını sunuyor. Yani şeytanın bizzat onları bu mevkilere getirdiğini, kendi yakınlarına yani düşmüş meleklere bu dünyada otorite verdiğini gösteriyor. Bu da yeryüzünde birçok kralın ve yönetici figürünün aslında şeytana bağlı olan düşmüş melekler olduğunu ispatlıyor.
And we have explicit words uh, from the Yamani of the family of Muhammad, Imam Ahmed al-Hassan alayhi salam, in which he says that, uh, for example, one of the fallen angels uh, was an angel by the name of Sharsharan, and he's a very close devil uh, associate of Lucifer or Iblis, and that this individual, this fallen angel, uh, incarnated in the form of George W.
Ve bu konuyla ilgili olarak Ali Muhammed'in Yemanisi İmam Ahmed el-Hasan Minüsselam'ın birçok çarpıcı beyanları olmuştur. Mesela düşmüş meleklerden biri olan Şerşeran isimli meleği örnek veriyor. Bu melek İblis'in çok yakın bir ortağıdır. Ve Ahmed el-Hasan Aleyhisselam'ın beyanına göre bu düşmüş melek George W. Bush suretinde enkarne etmiştir.
Bush. And we also believe that narrations state that the Qa'im will come and he'll have with him Gabriel, and he'll have with him Michael on his right and on his left, and that Raphael, and that many of the other angels that are good angels, they incarnate in human form in order to support the Qa'im.
Ve biz biliyoruz ki bazı rivayetler Kaim geldiğinde yanında Cebrail'in olacağını, sağında Mikail'in, solunda da İsrafil'in bulunacağını bildiriyor. Ve birçok iyi meleğin insan suretinde enkarne ederek Kaim'i desteklemek üzere yeryüzüne ineceği de rivayet edilmiştir.
And certainly we have in this da'wah with us many of those angels that have incarnated in human form, and some of them recognize themselves and have memories of their previous life.
Ve elbette biz bu davada insan suretinde enkarne etmiş birçok meleğin aramızda bulunduğuna inanıyoruz. Bu meleklerin bazıları önceki hayatlarına dair anılarını hatırlıyor. Bazıları ise hatırlamıyor.
Others don't, and the Qa'im knows all of them.
Ancak Kaim hepsini tanıyor.